Bu yolda herkes bir ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı. Her zaman bu şandan o şana gider. Türkiye Çanakkale Zaferini kutladı, şehitlerini minnetle andı. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla tüm yurtta programlar düzenlendi. seksen bir il ve dokuz yüz elli yedi ilçenin merkez camilerinde sabah namazı sonrası şehitler için dua edildi.
Aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin de temiz ruhunu yad ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi.
Vatandaşlara cami çıkışında da Çanakkale'de savaşan kahramanların yemeği olan buğday çorbası, şekersiz üzüm hoşafı ve tahin ekmeği ikram edildi.
Gerçekten e, onların aynı siperinde keşke biz de olabilsek, o anı yaşayabilsek.
Resmi törenlerse Çanakkale'deydi. Törenler Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'ın Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla başladı. Ardından on sekiz Mart Stadyumundaki programa geçildi. Burada bir konuşma yapan Başbakan Ahmet Davutoğlu, aziz şehitlerimizin huzurunda bir kez daha söz veriyoruz. Bıraktıkları birlik ve kardeşlik mirası ebediyen taşınacaktır dedi.
Biz nefes alırken dünyada zalimler rahat uyuyamayacak. Biz nefes alırken siz nasıl mazlum milletlere ilham kaynağı olmuşsanız, biz nefes alırken İstanbul, Ankara ayaktayken mazlum milletler sığınmak istediklerinde bağırlarımızı onlara açacağız. Anadolu toprakları, sizin emanetiniz olan topraklar, mazlumların merhamet diyarı olacak. Aziz şehitlerimiz, sizler rahat uyuyunuz. Bugün artık kudretli ve şefkatli bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var.
Öğleden sonra ise hava ve deniz birliklerinin katılımıyla Çanakkale Boğazı'nda resmi geçit töreni yapıldı. Ardından Şehitler Abidesi'ndeki programa geçildi.
Burada söz veriyoruz. iki bin yirmi üç yılında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılında, Çanakkale Savaşı'nın yüzüncü yılından o güne söz veriyoruz ki, o günlerde Türk semalarında yüzde yüz Türk Milli Muharip Savaş Uçağı uçacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi de şehitleri andı. Meclis Genel Kurulu saygı duruşuyla açıldı ve günün anlamına dair konuşmalar yapıldı.
Ve on sekiz Mart Şehitler Günü münasebetiyle.